Mezopotamya kavminin memleketinden herkese selamlar. Neredeyiz? Bu sefer Diyarbakır'dayız. Çayönü Hilar mağaralarındayız. Burada müthiş bir tarih yatmakta. Hiç anlatmak istemiyorum. Hep yakında beraber görelim. Hadi. Şu an bulunduğumuz yerdeyiz. Milattan önce yedi bin beş yüz ve beş bin beş yüz yılları arasında insanlar mağara yaşamından çıkıp evcil bir yaşama geçmek için bu Hilar mağaralarını seçmişler. Burası tarımsal, hayvansal, evcil ve birçok yeri kapsayan on bin yılı aşkın bir tarih barındıran yerlerden birisi. Bölüm bölüm ayrılmakta. Birazdan içeriye gireceğiz ve burası ne zaman mı keşfedildi? bin dokuz yüz altmış dört yılında insanlar sayesinde keşfediliyor. Keşfedildikten sonra dışarıdan gelen halk için ziyarete açık ve gözlerle görülmeye değer, büyülemeye çokça değer. Saatlerdir, dakikalardır yürüyoruz. Kurak bir ortamın içerisinden serin bir atmosfere girmek gerçekten çok güzel. İnsanlar daha önce aklını, bilgisini güzel bir noktalarda kullanmışlar. Serin bir atmosferdeyiz. Burası da daha önce toplanma merkezi olarak kullanılan bir bölgeymiş. Gerçekten büyüleyici ve görülmeye değer bir yer. İçeri noktalara kadar kamerayı götüreceğim. Elimizden geldiğince yakından sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kameraman gelebiliriz. Dediğimiz gibi bölüm biraz genişliyor. Genişledikçe birçok yer alabilen bir bölge. Boşuna toplanma merkezi denilmemiş. Hatta bu bu şekilde geniş bir alanda yayılarak birçok insanlara ev sahipliği yapmış bir bölgelerden biri. Gerçekten görülmeye değer. Ben bile etkilendim. Çekim yapsın o alttan. O da biraz kamera var.
Şimdi ise üst kısma doğru geldik. Üst kısımda kalıntılar devam etmekte. Burada kalan kavimler için bilgi vermek istiyorum. Hititler, Ermeniler, Kürtler ve Gürcüler burada yaşam sürdürmüş. Burası şehir merkezine, yani çarşıya, Ergani'ye kaç kilometre uzaklıkta diye soracaksanız yedi kilometre uzaklıktadır. Gelip görmekte fayda var. En azından tarihi hissetmek ve dokunmak çok önemli bir şey. <laughs> Öyle müthiş ki yani açıklamaya bile insan bir şey bulamıyor. Sanki o andaymışız gibi hissediyoruz her şeyi. Müthiş kalıntılar, müthiş izler. Hatta ve hatta burada şöyle bir muhabbet de var. Cilalı Taş devrinde, yani kazı çalışmalarında Cilalı Taş devrine ait bazı e, kemikten yapılmış kaşıklar, e, keskin bıçaklar bile bulunmuş. Dediğimiz gibi yani sit alanı ve sit bölgesi olduğu için bayağı yayılmakta. Çayönü olduğu bölgeler ve Hilar Mağarası bölgesinin arka kısmını kapsayan noktalar da var. Elimden geldiğince ben buraya aktaracağım. Yüz ölçümü gerçekten çok büyük. Yani bir toprağı bile essek resmen, bir kazı çalışması bile olsa resmen e, bir kalıntı bulunabiliyor. Müthiş bir emek yapılmış. Gerçekten buna değer. Her noktasında belirli bölümler oluşmuş durumda. Şu an geldiğim yerde su birikintisi var. Müthiş bir tarih. Ne haber? Ha nerede senin annen? E kafayı çıkar. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Gel. Gel. Oy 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 oy. Sıcaklığı biraz serinliğe bıraktık. Yürüyüşümüz devam etmekte. Yüz ölçümü dediğim gibi büyük bir alan ve bölge. Hatta <laughs> gelin damat çekimleri galiba karşı tarafta oluşacak. Dostum Ömer de oradan sesleniyor. Ver selamı. <laughs> Şu tarihi doğal yerlere bakar mısınız? Aslında ben burayı Kapadokya bölgesine benzettim. Kayaların şekillenme sürecine girdiği ve güzel görüntü ortaya bıraktığı apaçık ortada ve çok güzel. Şu an yüksek bir zirveye gideceğim arkadaşlarım. Şu an orada, kamerayı oraya çevireceğim. Yüksek alandan da etrafı sizlere göstereceğim. Baktıkça harikulade bir ortam olduğunu hepimiz biliyoruz ve görüyoruz. Şurada bile merdivenlerden yer yapmışlar. Şöyle merdiven noktası. Arka sırt, boşluklar ve kaya noktası. Şimdi oraya çıkacağız. Oradan sizlere görüntüyü göstereyim. Patikaların sonu hep güzellikle biter derler. Ekip arkadaşlarımın ayağına sağlık. Bu sıcakta canla başla güzel içerikler çıkarıyoruz. Zirveden görüntü. Saatler on sekiz on altıyı göstermekte. Yavaştan yavaştan güneşi uğurlayacağız. Görüntü ise görülmeye doyulmaz. Bu alanı tarayacağız. Daha sonra karşıya geçeceğiz. Karşıdan birkaç görüntü alacağız. Şimdi zirveden de görüntüyü sizlere göstereyim. Muhteşem, eksilmeyen ve kalıcı olan, her zaman kendi tarihini, özünü bize hissettiren on bin yıllık coğrafya, tarih, kültür, birçok kavme ev sahipliği yapmış yer üzerinden yürüyüşümüz anlamlaşıyor. Bunu her dakikasıyla güzelleştirip size aktarabiliyorsam ne mutlu bana ve bizlere. Siz zaten izleyince istediğiniz kadarıyla yorum kısmına düşüncelerinizi yazar eklerseniz çok sevinirim. Şimdi yükseğe doğru çıkacağız. Tabii ki bu tür durumlarda acele etmemek gerek. Çok çok iyi. Tam zirve noktası. Dediğim gibi karşı alandan, dere önünden bu noktaya ve bu noktadan şu güzergaha doğru uzanmakta bir tarih görmekteyiz. En azından bu kuş bakışı açısından burayı sizlere göstermek müthiş bir şey. Bakın, Zaten montajın ilk kısmında şu noktadaydık. Oradan direkt Hilar mağaralarına geldik. Buradan da görüntü şahane. Ergani şehir merkezi ve karşıda bulunan nokta Makam'da. Mezopotamya böyle işte. Bu noktaya da geldik şimdi. Çok güzel. Müthiş. Şu alanı taradık. Şimdi ise gideceğimiz nokta hemen şu karşıda görmüş olduğumuz mağaralar. Koca tarihin son noktasına gelmiş bulunmaktayız. Nereye geldik? Hemen göstereyim size. Mağaralara geldik. İçeriden dışarıyı ve buradan içeri noktayı sizlere göstereceğim. Daha sonra Hilar Mağarası'nın ufak kısa ve yakın kısmını sizlere aktaracağım. Daha sonra buraya veda edeceğiz. on bin yıllık tarih kimilerini karşıladı, kimilerini gönderdi ve halen kalıntıları devam etmekte. Dediğim gibi buraya gelmek isterseniz Diyarbakır'ın Ergani ilçesi ve oradan sonrası yedi kilometre Çayönü'ne geliyorsunuz. Oradan zaten Hilar Mağarası'nı böyle geniş dizaynda gezebilir, görebilirsiniz. Gerçekten dediğim gibi görülmeye değer. Saatlerdir buradayız. Güneşin altında kaldık. Size o kadar çok görüntüler gösterdik. İnanın buna değdi. Hatırası olarak burada kaldı. En azından sizlerin izlemesi müthiş bir his. Görüyorsunuz, yeni keşfeden arkadaşlarımız, takipçilerimiz olacak. Elimizden geldiğince bu coğrafyaları sizlere aktarmaya devam edeceğim. Hadi gidelim. Şu an geniş bir nokta gördüm. İnsanların da kullanımıyla beraber burası genelde ahır olarak kullanılmış. Geniş bir noktada bir yere sahip, serin. Kalıntıların izi gayet net görülür şekilde. Şöyle bir noktadayız. <laughs> Şu alttan geçmeye çalışacağım. Bakalım geçebilecek miyim? Geçebilirim herhalde ya. <laughs> Müthiş ya, büyüleyici, gerçekten büyüleyici.
Şöyle görüyorsunuz içeri. İçeriden de dünya böyle. kırk beş derece, belki daha fazla sıcaklığın altında sizlere bunu gösteriyorsam bir yorum, bir abone hak ediyorum demektir. Bu noktadan, bu bölgeden aktardıklarım bu kadar. Şu ileriye kadar gidiyor, orada son buluyor ve şu noktanın geniş arazisi noktası böyle. Şimdi Hilar Mağarası'na gideceğiz. Son konuşmalar ve görüntüleri aktardıktan sonra bu tarihi, anlamlı ve bir o kadar güzelimsi yere veda edeceğiz. Koca tarihin her bölümünü, her alanını terle, sıcaklığın içinde sizlere gösterdik, aktardık. Ahırlık noktaları, toplanma bölgeleri, kral mezarlıkları ve kalan kabilelerin yaşadığı noktalar ve ileriye kadar sürdürülen yerler, devam eden tarihler, bunların her birini sizlere aktarmış durumda olduk. Güneşi batırdık. Sizlerden isteğim, daha büyük aile olabilmemiz için lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Güneydoğu turumuz devam etmekte. Şu an Diyarbakır'dayım. Kısa bir zamanda diğer şehirlere geçip oralardan elimden geldiğince aktarımlar yapmaya devam edeceğim. Malum biliyorsunuz otostopla geziyoruz. Ne kadar çok boşluk bulduğumuz etapta o kadar çok kanala zaman ayırıp sizlere editler çıkarmak istiyorum. Dilerim daha güzel yerlere geliriz. Öyle inanıyorum. Beraber başaracağız. Diyarbakır'dan sizlere selamlar ve sevgiler iletiyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.